Selamünaleyküm. Hayırlı işler Selçuk Bey. Note on iki Pro kılıfınız var mıydı?
Aleyküm salam, sağ olasın kardeş. Xeyirdir, sen pantolun yarısını hardan udubsan qılıf bir yana da pantolonun yarısı yoktu baba.
Pantolonumun yarısını terzide unuttum abi.
Neyse olsun, unutmuşsun ha. on iki Pro lazer kılıf. Buyurun iki yüz lira.
Bu mu iki yüz lira abi? Abi S S K indirimi, öğrenci indirimi yok mu abi?
Öğrenci mi? Sen kaçıncı sınıfa gidirsin kardeş?
Ayıptır söylemesi, orta bire gidiyorum da.
Yok ya, orta bir çok olar. Sen ne kadar genç gösterirsen bak hele. Sakalında bir tane ağ yok da ben elə bildim anaokuluna gidir ya. Vallahi billahi ya. Kesin anaokuluna gidirsen sen, yanlışın var.
Sen paranı çek abi, ben gideyim yarın öğrenci kimliğimi alıp geleyim sen.
Sen bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlusan ula en az. Senin yaşıtların üniversitenin doktorasını bile bitirdi. Sen hələ orta birə mi gedirsən ya? Paranı ver hemen çıx. Hemen çıx. Yarın öğrenci kimliği gelməsin, seni yakalayacağım hadi heykelin orada. İndi kaybol hadi.